Sayın Başbakan, Sayın Bakanlar, yüreğiniz varsa mecliste konuşmalarınızı ikide üzerinde şu Samsun meydanında yap bakalım nasıl olacak. Böyle yapıyor, el böyle. Sayın Başbakan, Sayın Bakanlar, Samsun yeter, dur ve git diyor artık diyor.
Hak ettin abi.
Aziz Samsunlular, size öyle bir soru soru soracağım ki, sorayım ki Başbakan ve yandaşları bu gece uykularını kaçırsın. Öyle bir soruma cevap verin ki kandil çeteleri fare deliğine girecek delik arasın. Ve şimdi soruyorum. Bu Başbakan Erdoğan'ın durmak yok, yola devam deyişine kapanıp onu üçüncü defa B O P eş başkanı yapacak mısınız? Tabi buradaki sloganlar hayır. Peki beraber yürüdük. Biz bu Santalan ve Santalan Türkçükleri şarkılarına inanacak mısınız? Tabii slogan hayır. Peki bu Başbakan Erdoğan'ın İmralı'yla görüşmelerini, siyaseti İmralı'ya taşımalısını affedecek misiniz?
Hayır. Ne?
Sineye çekecek misiniz?
Hayır.
Samsun hep hayır dedi, hep milliyetçiliğe ve M H P'ye destek çıktı. Samsun her zaman ayaktaydı, şimdi de ayakta kalacaktır.
Konuşma yapıyor abi, konuşma.
Başbakan Erdoğan Samsun'u dinlemelidir. Başbakan Erdoğan bir an önce A K P zihniyetinden kurtulmalıdır. Bu Başbakan Erdoğan'ı zapturap altına alınması lazım. Gidişatı hayırlı değil. Başbakan Erdoğan artık yorulmuştur, yıpranmıştır. Tekrar iktidar olmasının, tekrar iktidar olmasının bir tek ısrarlı yönü var. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'ın kimyası bozulmuş, ruh dengesi sarsılmış. Çünkü korku bacaklarını sarmış. İktidar olmazsam beni M H P'liler yüce divana gönderir diye eli ayağı titrer hale gelmiştir. Bozkurt'un nefesi Recep Tayyip Erdoğan'ın ensesinde dolaşıyor.
Hiç çekinmeyin, hiç arlanmayın, hiç gözünlük durmayın. Allah'ın izniyle A K P zihniyetini Milliyetçi Hareket Partisi tek başına yenecektir. Gelin bu sefa M H P'ye sahip çıkın. Gelin bu defa Türklüğe sahip çıkın. Sizleri bir kez daha M H P'nin iktidar yürüyüşüne davet ediyorum.